Geçtiğimiz Yapmadılar. hafta robot bakalım. Robotların dünyasında iki büyük gelişme yaşandı. Bu gelişmeler büyük ama robotlardan biri büyük, diğeri epeyce bir küçük. Büyük olan dünyanın en gerçekçi insansı robotu. Bir laboratuvarda cansız bir manken gibi gözleri kapalı duran bu robot... Oğlum bak! Gerçekten Detroit'e dönüyoruz ha! Durdurun artık şunları! Daha Önce iyi, abi, omzunu Detroit'ten hareket ettiriyor. Sonra kamera arkasından birisinin parmağını ışıklatmasıyla birdenbire uyanıyor. Kısa bir süre etrafına şaşkın gözlerle baktıktan sonra kendi beden arkadaki versiyon bir galiba kendini incelemeye başlıyor. Yüzündeki ifadeler bugüne kadar gördüğümüz diğer örneklerden çok daha gerçekçi. Bu şaşkınlık koreografisinin sonunda nihayet onu uyandıran bizleri fark ediyor ve irkiliyor mu, ürküyor mu? Sanırım neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Ve nihayet ellerini uzatıp bize gülümsüyor. Siz neler hissettiniz bu görüntüleri izleyince? Onun gibi şaşırdınız mı? Ürktünüz mü? İrkildiniz mi? Ya da korktunuz mu? Benim aklıma geliyor ya. Alttan gösteriyor değil mi Şöyle robotları gösterseydim yine aynı duyguları hisseder miydiniz? Temelde bu iki robot o arasında... Bu kadar vizyonluyuz işte. Biri endüstriyel robot, <laughs> diğeri insansı robot. İkisinde de bir sürü kabloyla birbirine bağlanmış motorlar var. Ve bu motorların hareket ettirdiği parçalarla dış dünyada bir şeyleri değiştiriyorlar. Birinde otomobil, diğerinde bizlerin yüzündeki şekilleri, ifadeleri. Doğal olarak biz insana benzeyen şeyleri gördüğümüzde diğerlerine oranla çok daha fazla etkileniyoruz. O yüzden de özellikle son yıllarda bu humanoid yani insansı robotların sayısında büyük bir artış görüyoruz. Az önce sizlere gösterdiğim Ameca adlı bu robotu yapanlar da aynı gerekçeyle onu ürettiklerini söylüyor. İnsana benzeyen bir robot yapmamızın nedeni ...insanlarla etkileşim kurmak şirket. diyorlar. İnsan Yok. yüzü çok yüksek bant genişliğine sahip AMK bir iletişim deyince. aracı. <laughs> ya, kadar... Bu ne kadar... Ya ne? yapılan diğer ben her ne kadar humanoid insansı olarak yapılsa da tam olarak benzeyemediğinden olsa gerek onlara baktığımızda arada kalıyorduk. Buna Uncanny Valley yani Tekinsiz Vadi Aa, yeah. denildiğini söylemiştim ve daha önceki videolarımda ayrıntılı olarak bu kavramı anlatmıştım. Şimdi ne demek istediğimi yeni ortaya çıkan örneklerle bir kez daha kısaca açıklamaya çalışayım. Hatta bunun için bu Amerika'yı da yapan Engineered Art <laughs> mühendislerinin daha önceki bir denemelerini kullanalım çünkü bu etkileri çok daha net bir şekilde görebiliyoruz o örneklerde. Mesela Ocak ayında tanıttıkları Clio'ya bir bakın. Onu bir maestro gibi giydirmişler. Klasik müzik eşliğinde zarif hareketler yapıyor. İlk bakışta insan zannediyorsunuz ama daha birkaç saniye bile geçmeden insan olmadığını fark edip irkiliyorsunuz. Çünkü bu görüntü sizde o Uncanny Valley etkisini uyandırıyor. Gerçek insanlara kusurlu bir şekilde benzeyen böyle insansı nesneleri görmek bizlerde tekinsiz ya da garip bir şekilde ürkütücülük ve sonrasında da ...tiksinti duygularına yol açıyor. Hello. Welcome to the future. Oysa aynı esni kıyafetlerinden ha? ve cildinden ayıklayıp görebilsek... O konuştu ya. ...bu etki azalacak. Tam olarak kaybolmayacak belki ama epeyce bir azalacak. İşte o yüzden bu robotun bir sonraki modelini üretirken Tekinsiz Vadi hipotezinin neredeyse insan gibi görünen bir varlığın izleyicilerde oluşturduğu o soğuk ve ürkütücü duygular uyan... Oğlum şunlardan yüz, 150 tane evini bastın düşsene böyle kontrolden çıkmışlar amına koyayım biri camdan giriyor biri çatıdan giriyor böyle bakışlar falan <laughs> amına koyayım var ya hani bir şey de yapamazsın pompalıyla vursan da bir şey olmaz amına koyayım. riskini azaltabilmek için Ameka'da doğrudan bir iskelet görüyoruz. Yani bu kez farklı bir şey denenmiş. Onun robot olduğu gizlenmemiş. Bir de... Buna itfaiye hortum bağlayacaksın evi amına koyayım. <laughs> yani diye sıkarak gideceksin. Ve modern dünyanın farklı türdeki kaygılarını azaltmaya çalışmışlar. Mesela derisinin rengi gri, kızıl derili değil. Ayrıcalıklarla doğan beyaz ırktan ya da sarı, kahverengi, siyah ırktan da değil, onu yapanlar ırkının Sen birisine, cinsiyetinin ne bir olmasına çalışmışlar. Aynı Ona çalışıyor. bakınca ne erkek ne de kadın gibi gözükmesini istemişler. Sadece temel insani özelliklere, Durdursana yüz bir şey ifadelerine şey Dur durdum. Sence bu kadın mı erkek mi? İşte diyor ya ikisi de değil diye. Tamam değil okey ama sende hissettirdiği ne onu merak Kadın. Bana mesela kadın gibi kadın. Geliyor. Acaba kadın mesela Nemesis <laughs> burada mı? Buradayım. Sence ne bunun cinsiyeti? Bence hiçbir şeye benzemiyor. Yani kadın erkek Bu cinsiyetsiz yok. ya. Ben de ikisini de tamam. anlamıyorum. Tamam. Hey, yok Ben de yok ne? Yok, yok. Bir, şey, bir şey, uyandırmadı. Yani cinsiyet ayrımı uyandırmadı. Hmm. Bence siz öyle Bakınca hissettirmesinin kadın, sebebi vücudundaki kadına kılsuzluk. benziyor. Çünkü kadın yüzünde yani özellikle hani bıyığı sakalı olmasını zaten alışık olmadığınız için direkt olarak onu yönleniyorsunuz. Yani bıyık sakal görseniz hiç soru işareti bile olmaz. Niye ya, bağlayacaktı bunu? Değil. Bence biraz gözden <laughs> dolayı mesela, da o ya. Şuna yani merak ettim ben mi hani benim acaba mahalle baskısı veya hislerimden kaynaklı mı diye kadın gibi gördüm yani anlam veremedim. Niye kadınsı geldi? Madem cinsiyetsiz hmm. yapıldı diye. Mesela o... iPhone'da bir ara üretmişti ya bir ses. O da bana kadınmış gibi geliyordu. Erkek diye dinlediğinde ses erkek. Bir tane ses ürettiler ya. E, Siri için falan kullanılıyor şimdi. Hmm. Kadın mı erkek mi diye cinsiyetsiz bir ses erkek diye düşündüğünde erkek oluyor, kadın diye düşündüğünde kadın oluyor. Bana hep kadınsı gelmişti mesela o konuşmaları. kadın değil mi? Bir tane öğretilen değil, yeni gelecek olan sildi. Şu andaki kadın. Yeni cinsiyetli biri gelecek yani. Adı değişir büyük ihtimalle onun. Bence buna feminen demek daha doğru olur. Evet ama böyle hani biraz yani, daha yüz, yüz hatları daha böyle bir oval ya. Ama mesela Hayır, öyle dokunuşlar diyorum. yapmışlar ki böyle bazı çıkıntıları da belirginleştirmişler. Tam arası bir şey denemişler yani. Yani bir sabit Başka bir, attılar, bir şey ta çıktım. tanım mı bilmiyorum ama işte kaş çıkı, gözleri mesela falan değişik. Devam ediyorum. Hürbekte O yüzden de yüzünü griye boyamışlar. Yine de korkutuculuğunu azaltmayı başaramamışlar diye düşünüyor olabilirsiniz. Her ne kadar dünya Mesela bana bu korkunç gelmedi. Az önceki çok daha fazla korkunçtu yani. En gerçekçi insansı robotu olarak lanse edilseler de teknolojik gelişmişlik açısından baktığınızda aslında bunların böyle karmaşık bir kukla ya da hatta daha da ileri gideyim bir vitrin mankeninden pek de farkı yok üzerindeki motorlarla hareket ettirilen mekanizmalar dışında. Dolayısıyla abartmaya da gerek yok. Bu tür robotları zaten uzunca bir süredir gösteri ve eğlence amacıyla üretiyorlardı. Bu yeni çıkan modellerin de hala bir yürümek ya da koşmak gibi vücuda ait özellikleri yok. Oh, ve onun bu tür ek Sabah bir uyanıyorsun böyle pardon gece 3'te karşında tam bu formda duruyor. Skin yok. Böyle oper söylüyorsun. Terminator gibi düşün ama bu yani. Böyle sana kilitlenmiş gözler kıpkırmızı. Eksiklerini tamamlayan bir başka popüler robot üreticisi var biliyorsunuz. Boston Dynamics. Bunlar çok iyi diye izlemiştik. İnsansı Hop. vücut hareketleri deyince bunlardan daha gelişmişi henüz üretilmedi. Her türlü atletik hareketi kusursuza yakın bir dengeyle ve ustalıkla gerçekleştirmeyi öğrendiler. Baksana oğlum ya. Ay. İşte tüm bu hareketleri yapabilen Atlas adlı bu robotun vücuduyla Ameka'nın yüzünü birleştirdiğinizi bir düşünsenize. Hem böyle hareket ediyor hem de böyle yüzünü şekilden şekle sokabiliyor. Bu iki robotu evlendirsek çocukları nasıl bir şeye benzerdi acaba? İyi de robotlar üreyemez ki diye düşünüyorsunuz değil mi? Artık üreyebiliyorlar. Bakın şimdi size bambaşka bir robot türü göstereceğim. Hiç asıl korkmayacaksınız bu türdeki robotları görünce. Ney? Şimdi asıl mevzu başlıyor yani bence asıl mevzu olan kısım. Çünkü humanoid robotlar gibi bize benzemiyorlar. Otomobil Ben ya... çok tırsıyorum böyle şeylerden. Bakar bir geçen gün metaverse'da aynı işe... Ya göte geldik ya. Yani. Yapan endüstriyel robotlar gibi güçlü evet, ve de değiller. Kesine Tam verirken. tersine mini minicikler. Bana Zenobot adı verilen bu robotlar bir metre mm genişliğinde ya. küçük birer biyolojik makine. Ney? Ya mesela şimdi herkes yazılıma kanalize oluyor. Herkes bütün e, gençlerimiz yazılım okumak için elinden geleni yapıyor. Çünkü çağın mesleği o. Peki soruyorum şimdi o kadar hızlı ilerliyor ki. Velev ki bundan 10 yıl sonra sen bu mesleği eline alıp böyle hayata adapte olacağın zaman. Şu an diyelim ki 20 yaşındasın. 30 yaşına geldiğinde ya bu yazılımlar yazılım üretebilmeye başlarsa. Bir olacak. Sen işsiz kalacaksın o dönem geldiğinde. Bence öyle değil ya bilmiyorum yani. Şöyle mesela abi şöyle düşün. Eskiden yani böyle 1990'larda 2000'lerde bir grafik tasarımcı çok daha fazla biliyorsun hani işçilik olarak iş yapmak zorundaydı. Bugün evet. şimdi bir sürü tool çıktı o grafik tasarımcıların işini kolaylaştıran ama yine o grafik tasarımı alanında uzmanlaşan adam o tool'ları kullanıyor artık. Yani o da uzmanlığını daha da ilerletmiş oluyor aslında. Sadece detayları makineye yüklemiş oluyor. Ya, bir, evet bir, ama bir, ben de bir... grafikerim. Benim birçok arkadaşım işsiz kaldı teknolojiden dolayı. Ee, kendini yüzden... geliştirmeye getireceksin ha. olayı ama hani sen istediğin kadar kendini geliştir. Bir yerden sonra bu teknolojinin gelişimi seni işsiz bırakıyor. Şu anda birçok tool var mecburen, otomatik kod. Ama gene aynısının birebir bir insan zekasını tut, yerini alamaz abi. Mümkün değil ya. Şu an alamaz yani o Tabii zaten. Ya alacaktır abi. Mesela şeyler var. Pardon abi laf mı kestim? Bu abi girecekti galiba. Yok ya ben çok ses vardı. Pardon kusura bakmayın. Yani şeyi söyleyeyim Kende mesela. Abi. Bizim sosyolojimiz şey diyordu. Ya yani, tar yani tarihin tahmin edemez tabii ama yakın bir süre içinde hani cerrahlık dediğimiz şey yani doktorların yaptığı cerrahlık aşırı hani aşırı yani böyle 6 yıl okunması falan gerekmeyen bir kademeye bile inebilir. Çünkü Hani cerrahın biliyorsunuz, profesyonelliği özellikle böyle Hı -hı. ameliyatlarda falan ya. E Bunları şu anda çok daha kolaylaştıran, çok ileri teknoloji böyle biliyorsunuz. illa videolarını görmüşsünüzdür işte üzüm kabuğunu zerre içeriye girmeden soyan cihazlar falan üretiliyor. Yani mesela birçok cerrah... Geçen gün izledin mi o bir tane muz kabuğuna yapılan işlemi? Yani onlar mesela, onlar yani aslında birçok cerrahı hani totalden baktığımızda işsiz bırakıyor gibi görünüyor. Ama hani medeniyete katkısı daha mı fazla? Evet daha fazla. Yani o açıdan bakmak lazım bu işe. Bunlar insandan çok kurbağaya benziyorlar. Zaten Afrika pençeli kurbağasının embriyolarından alınan kök hücrelerden çıkarılan deri ve kalp hücreleriyle yapılmışlar. Deri hücreleri onların temel yapısını, iskeletini bir anlamda oluştururken kalp hücreleri de bir küçük motor gibi çalışarak hareket etmesini sağlıyor. Zenobotu ileri itmek için hacim olarak küçülüp genişliyor. Tüm bunlar bir deneme yanılma süreci yani evrimsel bir algoritma kullanılarak belirli bir görevi gerçekleştirmek için bilgisayar simülasyonları ile otomatik olarak tasarlanıyor. Bu minik robotlar yürümek, yüzmek, peletleri itmek, küçük yükleri taşımak için üretiliyor gruplar halinde çalışabiliyor, yemek yemeden haftalarca hayatta kalabiliyor ve yaralanmalardan sonra kendilerini iyileştirebiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ha bunlar robot değil ki bildiğin canlı organizma. Bilgisayar ve robot bilimi profesörü Josh Bangert da diyor ki çoğu insan robotları metal ve seramikten yapılmış olarak düşünür ancak bir robotun neyden yapıldığı değil ne yaptığı kendi başına insanlar adına hareket edip etmediği önemlidir. Dolayısıyla bu hem bir robot hem de genetiği değiştirilmemiş kurbağa hücrelerinden yapılmış bir mikroorganizma. Moleküler biyoloji ve Çok yapay ya. zekanın bir kombinasyonu. İşte aynı profesör geçtiğimiz günlerde başlangıçta küre şeklinde olan ve yaklaşık 3000 hücreden oluşan bu xenobotların çoğalabildiğini keşfettiklerini açıkladı. Ancak bu olay nadiren ve belli koşullar altında olabiliyormuş. Buna kinetik replikasyon deniliyor. Moleküler düzeyde gerçekleştiği bilinen ancak daha önce tüm hücreler veya organizmalar ölçeğinde hiç gözlemlenmemiş bir süreç. Araştırmacılar yapay zekanın da yardımıyla Xenobotları bu tür kopyalamalarda daha etkili hale getirebilmek için binlerce vücut şeklini test etmiş. Peki ne bulmuşlar en sonunda? pac şeklini. Evet, kullandıkları süper bilgisayar, 1980'lerin video oyunu pac benzeyen bir C şekli bulmuş. Bir Petri kabında minik kök hücreler bulabildiğini, yüzlercesini ağzında toplayabildiğini, ve birkaç gün sonra hücre demetinin yeni xenobotlara dönüştüğünü keşfetmişler. Burada ilginç olan şey yapılan programlama. Kullandıkları yapay zeka bu minik makineleri bizim bildiğimiz türde programlamamış. Şekli üzerinden tasarlamış. Profesör Bangert diyor ki şekil özünde bir programdır. Şekil bu inanılmaz şaşırtıcı süreci güçlendirmek için xenobotların nasıl davrandığını etkiler. Bu mikrobotlar henüz çok yeni bir teknoloji ve bu konuda yapılan araştırmalar da pioneer denilen böyle bilimin, teknolojinin uçlarında yapılan araştırmalar. Bunları geçen yüzyılın ortalarında yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan çok ilkel bilgisayarlara benzetebiliriz. O yüzden de henüz somut ve pratik bir uygulaması yok. Peki gelecekte nerelerde kullanılabilir? Gelecekte bu minik robotlar hem insan vücudunda hem de gezegenimizin vücudunda görev alabilir. Mesela okyanuslarda mikroplastik atıkları toplayabilir ya da radyoaktif atıkları temizleyebilir. Bir ilacı insan vücudunda taşıyabilir. Atar damarlarımızı tıkayan. Tıkanan bazıuma acaba. Yani <laughs> o plakları temizleyebilir. Gördüğünüz gibi pek çok çeşit <laughs> robot türü var. Bunlardan bazılarının yaptığı araçları yıllardır hemen her gün kullanıyoruz. Bazılarını gördüğümüzde aslında topu topu 32 tane servo motorun hareketlerine baktığınızı bile bile yine de ürküp irkiliyoruz. Bazılarının danslarını seyredip gülüp eğleniyoruz. <laughs> Bak bu, burayı anladım. <laughs> Ama tüm bu robot türleri içerisinde kişisel olarak beni... Bana en bunlarla gel. ...göremediklerimiz kendi kendini kopyalamaya başlayan biyoteknolojik mikro robotlar ve hatta daha da küçüğü nanorobotlar. robotlar. İnsan göremediğinden, bilemediği şeylerden korkar öyle değil mi? Zaten bu örnekte beni korkutan da tam olarak bu. Göremediğimiz kadar küçük robotlar görebildiklerimizle birleştiğinde ortaya ne çıkacak? Ve çıkan şey bizi ne kadar derin bir tekinsiz vadiye sürükleyecek. Evet. <laughs> ya bunun temelinde Bayağı asıl iyi kafa karıştıran ya. kısmı ben size şöyle söyleyeyim. Hani bence asıl tartışılması gereken konu şu. E, bugüne kadar mesela bak Detroit diyorsun. Detroit bile hani böyle robot distopyaları falan kuran filmler, diziler, oyunların hepsinde bu robotlar cansızdı. Bu şekilde distopyalar kuruldu ama bu neredeyse hiç düşünülmemiş bir konuydu. Yani şu an önümüzde hem bir canlı var hem de biz onu kendi menfaatlerimiz için kullanmayı planlıyoruz. Ki bugüne kadar cansız robotlar için Bill Gates bile zamanında robot hakları için falan filan çok konuşmuş, yazmış birisi. E şimdi bu bunlar da teknik olarak canlılar. Yani çok büyük kaos çıkacak bak görürsünüz. O <laughs> Ya hayvan hakçıları falan filan delirecek bunlar yayıldığında. Ben hep söylüyorum arkadaşlar. Biz yaraydık. Bak <laughs> söylüyorum yaraydık. 50 sene ya. Yani 50 çok... sene. Basit baktığında büyük firmaların en büyük e, amacı sıfır fire adı altında geçiyor. Sıfır fire, sıfır insan hatası e, bir Japonların çıkardığı bir şeydi bu. E, üç tane kuralları var. Sıfır fire, sıfır insan hatası bir de bir şey daha vardı unuttum. Şimdi bunun dersini vermişlerdi zamanında ben bir yere işe girmek istediğimde. Adam anlattı anlattı. En son dedi ki sorusu olan var mı? Ben elimi kaldırdım. Hocam dedim anlatmış olduğunuz şeyler robotlara uygun şeyler. Biz insanız. Şu anda bize şu anda komple işsiz kalmamızı anlattınız. Yani gerçekten bizi işsiz mi bırakmak istiyorsunuz dedim. Beni işe almadılar sonra çıkarttılar. <gülüyor> bırakmışlar. Sağ <laughs> <laughs> <Bırakmışlar. gülüyor> ben, ben onu iş, işsiz bırakmışlar ya özetle. Öyle bir anı var amaç o Oğlum diyorum ki ne diyorsun Burçay abi diyorlar. An nasıl anlamıyorsunuz? Şu andaki en büyük firmalar bizlerin insanların işsiz kalması adına çalışıyorlar aslında bir bakıma. Çünkü istiyorlar ki sıfır fire vermek hiç hata olmasın. Hiç hatasız bir kul yok yani. Öyle bir dünya olmadığı için de diyorum ki yakında büyük firmalarda çalışan işçiler yerine insanlar yerine robotlar, robotlar olacak. Robotlar çalışacak. Teknoloji zaten evet, kaçınılmaz ama bu kötü bir şey değil bence o kadar da. Niye Çünkü kötü bir şeydir değil lan değil nasıl de? değil. Şu anda abi... yaşadığımız bütün problemler buradan başlıyor aslında baktığında. Yok ya bence değil. Ben kendi fikrimi söylüyorum sadece. Tabii de şöyle düşünmek lazım. İnsanlık tarım yapmaya başladığından beri üretim artığı oluşturuyor. Bu üretim artıkları insanlara doğuştan gelen haklar olarak dağıtılmaya başlandı. Yani şöyle düşün. O robot senin için çalışıyor. Ama topluma senden daha çok yani herhangi bir insandan daha çok şey kattığı için e, o üretim nereye gidiyor? Yine topluma dağıtılıyor. Yani normalde mesela bir Mısır'da yaşadığında bir insana işsiz maaşı verebilir miydin? Hayır. Herkes ürettiğini yerde. Ama artık bazı ülkeler bunu yapabiliyor. Neden? Hayır. Çünkü robotlar insanlardan daha verimli. Çok uzun vadede baktığında sen insan olarak çalışmak zorunda bir bir şeysin. Senin Niye? dediğin sistemde. Evet abi. Vücut toprakla birleştiği zaman aslında vücut oluyor şu anda biz özümüze ters yaşıyoruz. İnsanın özünde toprak vardır. Sen toprakla iç içe olursan eğer ki insanlığını anlar ve mutlu olursun. Ama senin dediğinde robotlar sisteme girip biz böyle saçma sapan binaların içerisinde fabrikalarda değnek gibi çalışmaya devam edersek mutsuz bireyler olmaya devam edecek. Herkes depresif takılacak. Mutluluğu ancak bir gün toprağa gidip Topraktan domatesi yetiştirip yediğinizde anlayacaksınız. Balığı gidip tutup yediğinizde anlayacaksınız onun lezzetini. Gidip ya hazır marketten bu... dondurulmuş ürünle bu insanoğlu asla mutluluğu bulamayacak. Bak dondurulmuş ürün bambaşka bir şey. Ona yani. ben de katılıyorum. Ama bence sen burada olaya biraz şey açıdan bakıyorsun. Şimdi e, kapitalizmle <laughs> mekanize sistemi birleştirmemek lazım. Şöyle düşün. E, o insan işsizken de gidip kapsülünün içinde 24 saat duruyorsa onun Suçudur. Gidip sanatla işte bilmem neyle kendi hobileriyle ilgilenebilir. Şu an Türkiye koşullarında bu cümleyi kurmak çok canım sıksa da, hani ben gelecekten bahsediyorum, Olabilitesi olan şeylerden bahsediyorum. Şu an anlamsız gelmesi normal ama söylediklerim. Yok, ben sadece çok genel. Ben, sen yüzeysel baktığımızda haklısın bu arada. Şu anki sisteme uygun doğru biçim öyle. Hani var olan yaşadığımız. Benim dediğim çok bir topik artık. öyle bir dünyaya erişmemiz çok zor. Evet. Ha, çok zengin olursun zengin olduğunda ne yapıyorsun abi ee, gidiyorsun ormanda bir ev topraklı iç adamlar bir şey arıyor yani arayış içindeler en zengin adam bile her boku deniyor uyuşturucu deniyor alkolü deniyor karı kız ayağı en son gidiyor kendini şey yaptırıyor bakıyor onda da tat tuz yok ormana vuruyor kendini yani yaprakla birlikte. Duruklar ne yapıyor lan orada? Ben, <laughs> ben zapt istemiyorum sizi Yay, diyorum. Ay bir şey söyleyeceğim. <laughs> Aşırı tatlı bir tartışma. Vallahi o yüzden dinliyorum bu arada. Çok o zaman e, tam da bu konuda Burçay bir şey vermek istiyorum. Ben tamamen yine benim kendi görüşüm. İnsanların e, insanların bu kadar mutluluğu arayıp bulamamasının sebebi çoğunun temel düzeyde bile felsefeyle ilgilenmemiş olması. Biraz küçümsenecek bir söylediğim ama ben direkt sebebim bu olduğunu düşünüyorum. Siktir edin lan dur para geldi bir dakika. <laughs> Aynen öyle. şaka yaptım ben. Ya. Evet. Sen, sen şu an mutlu musun kardeşim? Mutluluk bu kadar basit bir şey değil anlatmak için ya boşver. <laughs> Siktir. <gülüyor> Niye mutluluk basit bir şey değil kardeşim? Senin için mutluluk Ama nedir? ben <laughs> bir tane belgesel vardı. Belgeselde bildiğim böyle yamyam diye tabir ettiğimiz kabilelerin yaşamları. Bu insanları alıyorlar. Üzerlerini başlarını giydiriyorlar. İngilizce öğretiyorlar. Alfabeyi okuma yazmayı öğretiyorlar. Ve diyorlar ki tamam diyor zamanı geldi. Hadi gidiyoruz şehire. Bunlar nereye gidiyorlar? Londra'ya mı? Bir yere. Böyle çok büyük bir şehire. Adamlar giriyor. Yürümeye başlıyorlar. Bir anda yolun ortasında hepsi diz söküp dua etmeye başlıyor. Soruyorlar neden dua ediyorsunuz? Kendi kabilelerin inancına göre dua ediyorlar. Çünkü diyor siz o kadar mutsuzsunuz ki hiç kimse gülmüyor. Hiç kimse eğlenmiyor. Etrafınıza bir bakın her yer beton. Sizlerin mutlu olması adına dua ediyoruz şu anda diyorlar. Bu gerçek mi abi yoksa evet. Facebook hikayesi değil değil mi? Yok abi gerçek. <laughs> Belgeseli izleyin yani aranızda mutlaka izleyen vardır bu. Yani şu anda ya. yaşantı standartlarımız bulup söyleyeceğim sana. Şu anda hatırlamıyorum. Kurgu dayı demiş bir amına koyayım. Niye kurgu olsun <laughs> kurgu ya? Kurgu <gibi> geldi <laughs> çünkü vallahi <bana> da... <laughs> adamlar İngilizce mi öğrenmiş? Yok oğlum adam belgeselde izledim diyor oğlum. Şey yazı Her okuma belgeseli. Belgeseli izlemiştim de. Bu arada bu ben kurgü yani kurgü diye televizyonda yani. bile yayınlanıyor yani. Abi kurgu olamaz. Ben de yani. ben de izledim diyor. Film o diyen var. Yani şey <laughs> <Sen> de <laughs> Ya olabilir bu arada ama ya zaten ben şu anki hayatımızın mükemmel olduğunu falan söylemiyorum. Oğlum hayatımızın nesi mükemmel amına koyayım? Bu arada ben az önceki Burçay'ın anlattığı senaryoda yani. o tarz bir yaşantı içerisinde olan bir grup insanın gerçekten şehir yaşantısının içinde bulunan insanlara karşı bu düşünceye sahip olacaktan inanıyorum. Tabii abi ben de toprak yani. Net yani. Hani yani... toprak diye şey yapmak istemiyorum ama gerçekten o tarz bir yaşamın daha rahat ettireceğini, en azından daha ferah hissettireceğini ben de inanıyorum. Ama ona bağlı değil diyorum sadece temel şey o değil diyorum. Hani o yüzden mutluluk muhabbetine çok girmek istemedim çünkü çok yani kısa anlatamazsın onu yani uzun bir şey. Ama en kısasıyla mutlu olmak isteyen adam bir şey yapmasın sadece mutlu olsun diyebilirsin yani bunun ön koşulu yoktur. Çünkü ön koşulla mutlu olmak istiyorsan zaten sen mutlu olamazsın ön koşul arayan birisi mutluluğu değil oyun ön koşulu arıyordur. Onu aldığında da başka bir şey aramaya devam edecek. Hiçbir zaman mutlu olamadan ölür o yani. Ama bu uzun uzun anlatılması gereken bir şey bence. Evet bunu özel bir yayın dizayn edelim.